They are back into a war again to end the sixth round. And Manny
Hadi bu yumruğu biraz yakından inceleyelim. Manny Pacquiao, 1.66 boy 1.70 kanat açıklığı, lakabı Pac-Man, solak ve ters gard dövüşür. Juan Manuel Marquez, 1.70 boy ve kanat açıklığı, lakabı Dinamit, sağlak ve düz gard dövüşür.
Replay.
Ters ve düz gard karşı karşıya geldiğinde arkada olan el önem kazanır. Çünkü vücutlar birbirini aynalar ve arkada bulunan el rakibin en açık olduğu açıdan yola çıkar. Aynı burada olduğu gibi.
Jab, and then he sort of steps on his foot, but at the
Duruş şekillerinden dolayı sağ eli avantajlı olan Marquez, her içeri giriş denemesinde Pacquiao'nun sol elini düşürdüğünü fark ediyor ve onun girişini sağıyla karşılayarak gafil avlayabileceğini anlıyor.
Marquez, that's where power comes from. And here they are back into a war again to end the sixth round.
Girmeye çalıştığında sol ayağını dışarı alarak rakibini sağ elin tam karşısına aldı ve üzerine sol eli aşağıda gelen rakibi için tasarladığı kontra sağ yumruğu hareketine başladı.
Knocked him out cold. Manny coming in and he walks right into him. Marquez had his body half.